Arkadaşlar merhaba. Şişecam finansal sonuçlarını açıkladı. Bu videoda Şişecam ile ilgili bazı bilgileri size aktarmaya çalışacağım. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Şişecam'ın 2021 yılı net satışları 32 milyar TL seviyesine yükseldi. Şişecam'ın 2021 yılına ilişkin konsolide net satışları 32 milyar TL seviyesine ulaşırken ilgili dönemde yapmış olduğu yatırımlar ise 2.6 milyar TL olarak gerçekleşti. 2021 yılında 5.6 milyon ton cam üreten Şişecam bu dönemde 2.3 milyon ton soda ve 4.5 milyon ton endüstriyel ham madde üretimi gerçekleştirdi. Küresel belirsizlik ortamına rağmen sürdürülebilir değer yaratmaya devam ettik. Şişecam Yönetim Kurulu Başkanı Profesör Doktor Ahmet Kırman 2021 yılı finansal sonuçlarına ilişkin yaptığı açıklamada Şişecam'ın küresel salgın etkisiyle sıra dışı koşulların hakimiyetini koruduğu ve belirsizlik ortamının sürdüğü 2021 yılında tüm ekosistemi için sürdürülebilir değer yaratan hamlelerle oyun kurucu pozisyonunu güçlendirdiğini belirtti. Profesör Doktor Ahmet Kırman 2021 yılında konsolide net satışlarımız 32 milyar TL seviyesine ulaşırken ürünlerimiz, yatırımlarımız ve sağladığımız istihdam ile gerek faaliyet gösterdiğimiz ülkelerin ekonomilerine gerekse girdi verdiğimiz lokomotif sektörlerin büyümelerine katkıda bulunmaya devam ettik. 2021 yılında net karımız 9.2 milyar TL oldu. Aynı dönemde 2.6 milyar TL'ye ulaşan yatırım gerçekleştirdik. Önümüzdeki dönemde de doğru alanlarda yapacağımız hamlelerle şirketimizin küresel ayak izini genişletmeye devam edeceğiz. Geçtiğimiz yıl bu kapsamda Türkiye'de hızla yükselen cam talebini karşılama ve tüm paydaşlarımız için sürdürülebilir değer yaratma hedefimiz doğrultusunda mimari camlar ve otomotiv cam ihtiyaçlarına yönelik 5.2 milyar TL'yi aşan iki yeni düz cam hattı yatırımı açıkladık. Bu yatırımlar ile Türkiye'deki yıllık düz cam üretim kapasitesinin %30 artırılarak 2.6 milyon tona yükseltilmesini hedefliyoruz. Türkiye'ye yönelik bir diğer yatırım kararımızı da cam ambalaj alanında açıkladık. Eskişehir'de 1.3 milyar TL yatırımla hayata geçireceğimiz 155 bin tonluk fırın yatırımı ile büyüyen cam ambalaj talebine cevap vermeyi ve dünyada artan hijyen ihtiyacına yönelik önemli bir çözüm ortağı olmayı hedefliyoruz. Profesör Doktor Ahmet Kırman Şişecam'ın 2021 yılı boyunca hayata geçirdiği stratejik yatırım kararları hakkında şunları söyledi. Şişecam yıl boyunca mevcut faaliyet alanlarında değer yaratan yatırımlarını sürdürürken yeni iş alanlarına da girerek yarattığı fayda alanını genişletti. ABD'de doğal soda alanında 2019 yılından bu yana eşit ortak olduğumuz Ciner Grubu ile ortaklığımızın yapısını değiştiren stratejik bir yatırım kararı açıkladık.
Bu plan kapsamında Şişecam'ın Pasifik projesindeki payı %60 seviyesine yükseldi. Ayrıca Wyoming doğal soda külü üretim tesisi ve Atlantik projesinde de %60 hisse sahibi olduk. Toplam kapasitesi 5 milyon ton olan Pasifik ve Atlantik projelerinin 2025 yılında üretime başlamaları ve 2027 yılında tam kapasiteye ulaşmaları bekleniyor. ABD doğal soda yatırımı kapanmadan önce 2,5 milyon ton olan Şişecam'ın yönettiği soda külü kapasitesi Wyoming tesisi üretim kapasitesinin de eklenmesiyle bugün 5 milyon tona ulaştı. Kapasitenin Atlantik ve Pasifik projelerinin tamamlanmasıyla birlikte 2027 yılında 10 milyon tona ulaşması ve 2026 yılında Şişecam'ın soda külü alanında bir dünya lideri olması bekleniyor. Şişecam'ın 2021 yılında aldığı bir diğer önemli kararın da Avrupa'da cam ambalaj alanındaki ilk yatırımını yapmak olduğunu dile getiren Profesör Doktor Ahmet Kırman, Şişecam 2021 yılında Avrupa'daki ilk cam ambalaj yatırımını Macaristan'a yapma kararı aldı. Yıllık 330 bin tonluk üretim kapasitesine sahip olacak bu yatırımın 2023 yılında devreye girmesini planlıyoruz. Yani arkadaşlar Şişecam'ın yatırımları çok iyi. Zaten şu anda açıklamış olduğu bilanço rekor bilanço açıklandı ve bu yatırımlar bittikten sonra Şişecam'ın gelirleri, öz kaynak artışı çok daha iyi olacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Yıllık 330 bin tonluk üretim kapasitesine sahip olacak bu yatırımın 2023 yılında devreye girmesini planlıyoruz. Ayrıca geçtiğimiz yıl biyoteknoloji alanındaki ilk yatırımımızı da yeşil ve döngüsel basalya teknolojisine yaptık. Her türlü atığı zararsız maddelere dönüştürme hedefiyle gerçekleştirilen bu teknolojiye yönelik yatırımımız Şişecam'ın sürdürülebilirlik hedefleriyle birebir uyumlu. Pilot denemelerini tamamladığımız teknolojinin Şişecam tesisleri bünyesinde büyük çaplı denemeleri sürdürüyoruz. Küresel salgın etkisiyle iş yapış şekillerinin büyük ölçüde değiştiği bir dönemde Şişecam'ın hayata geçirdiği dönüşüm projeleri, dijitalleşme uygulamaları ve stratejik kararlarının başarılı sonuçlarını aldığını dile getiren Profesör Doktor Ahmet Kırman şunları ifade etti. Küresel salgın ve beraberinde getirdiği zorluklar tüm kurumlar için karar ve uygulamalarını test edebilecekleri, kendilerini yeni koşullara göre güncellemelerini gerektiren bir küresel ortam oluşturdu. Dijitalleşme yolculuğumuzda ortaya koyduğumuz başarılı projeler ve geliştirdiğimiz yetkinlikler bizim bu süreci yönetmemizde kritik rol oynadı. Ayrıca 4 kıtada 14 ülkeye yayılan üretim faaliyetlerimizdeki konumlandırmamız bozulan tedarik zincirinin olumsuz etkilerini bertaraf etmemize imkan sağladı. Önümüzdeki dönemde de Şişecam'ı geleceğe hazırlayacak yatırım ve projeler ile yarattığımız ekonomik değeri ve küresel rekabet gücümüzü artırmaya kararlılıkla devam edeceğiz diye belirtilmiş haberde.
Foreks Haber Merkezi'nin Şişecam ile ilgili bu güzel haberlerini sizlere aktarmaya çalıştım. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Şirket haberlerini kanaldan takip edebilirsiniz. Hepinize bol kazançlar. Kalın sağlıcakla.